Kışın
Bir tane bir tane yok mu? Var mı?
var ama takip. Süleyman Bey bize geçen hafta geldiğinde kırmızı örümcek ilacı atıp atmaması gerektiği konusunda bilgi almak istedi. Ancak biz de kendisine eğer kırmızı örümcek yoksa bahçede ve gerekli bir popülasyona ulaşmadıysa atmaması gerektiğini, gelip kontrol edip beraber karar vermemiz gerektiğini söylemiştik.
Evet.
Bugün geldik, kontrol ettik. Ne diyorsunuz Süleyman Bey?
Ee, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ederim. Davetimi kırmadınız.
Sağ olun. Estağfurullah.
Kontrolümüzü yaptık. Bahçeye geldik. Kontrolümüzü yaptık. En az yüz yüz elli ağaca kontrolümüzü yaptık. Bir kırmızı örümceğe benzer bir şey rastlamadık.
Aynen.
Dolayısıyla bir ilacın atılmasına gerek duyulmadığını söylediniz.
Evet.
Ee, biz de bundan memnun kaldık tabii. Ee, ta gereksiz ilaç atmamış olduk ve boşuna masraf etmemiş olduk.
Gereksiz ilaç atmamış oldunuz.
Ee, takiplerimizi yapacağız. İleriki günlerde tekrar e, gelip uğrayacağınızı söylediniz.
Evet.
Bunun için de size teşekkür ediyoruz. Her zaman için yanımızda olduğunuz için. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Süleyman Bey aracılığıyla hemen şöyle kısa bir mesaj veriyoruz. Zararlılarımızı görmeden, yani herhangi bir hedef olmadan asla ve asla kimyasal mücadele kullanmıyoruz. Belli bir yoğunluğa erişip üstelik de karşımızda hedefin olması gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Süleyman Bey eğer gelip bakmasaydık belki de rastgele kırmızı örümcek var, yan bahçede öbür bahçede var diye ilaç atacaktı. Gereksiz doğal denge, masraf, zaman kaybı.
Aynen düşünüyordum. Yani siz gelmeseniz düşünüyordum.
Aynen düşünüyordunuz ama şu anda atmaması gerektiğini anladı ama hiç atmayacağı anlamına gelmiyor. Yapması gereken takipler.
Takip.
Ee, çok kısa bir not verelim mi? Mesela ben bugün bu lup dediğimiz küçük büyüteç yardımıyla kontrollerimi yaptım.
Büyüteç.
Her üreticimiz de bu luplardan edinebilir. Her yerde internet aracılığıyla satışları yapılabiliyor, alabilir. Ee, bunun sayesinde bahçelerinin yaprak arkalarını kontrol edebilir.
Evet.
Yeter ki rastgele ilaç atmayalım.
Çok teşekkür ederim. İlk e, şeyim luptan bir tane temin etmek olacak. Takibi bununla yapacağım.
Tamam. Çok teşekkürler Süleyman Bey.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.